Ben Aslan Çoban, Esemkulu Köyü'nde fıstık üreticisi olarak e, yaşamaktayım. Fıstık, e, fıstıktaki e, mazot, gübre ve e, işçilik maliyetlerinin artmasından dolayı ve ürünlerimiz piyasaya girdiği andan itibaren fiyatların düşüklüğünden dolayı devletimizden e, bu konuda bize yardımcı olmalarını istiyoruz.
Türkiye'de fıstık ağacının ilk ekildiği köy olan Esemkulu köyündeyiz. Şu anda kuru yemiş ve baklavada kullanılan ketenköneği Urfa fıstığının hasadı başladı. Kırmızı kabuklu olarak birçok çiftçi şu anda fıstığını silkeleyip kırmızı kabuğuyla birlikte kurutup bu şekilde şu anda satmayı planlıyor. Yeni hasat döneminin bütün çiftçilerimize bereketli olmasını diliyoruz. Şu anda fıstık piyasasında oldukça fiyatlar çok çok düştü. Öncelikle e, Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti tarafından, devleti tarafından e, fındıkta olduğu gibi, birçok üründe olduğu gibi fıstıkta da bir taban fiyat uygulamasının e, hayata geçirilmesini bekliyoruz. Ve yine T M O tarafından bir alım garantisi verilmesini istiyoruz ki şu anda çiftçilerimiz büyük bir mağduriyet yaşıyor. Yine hemen yanı başımızda Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından e, fıstık alımları başladı. Aynı uygulamanın Şanlıurfa yani belediyeleri tarafından da hem Büyükşehir Belediyesi hem de ilçe belediyeleri tarafından bu uygulamanın hayata geçirilmesini istiyoruz. Çünkü şu anda fıstık üreticisi gerçekten fiyatların düşmüş olmasından dolayı, maliyetlerin yüksek olmasından dolayı e, büyük bir zarar içerisinde. Bu